Evet arkadaşlar. Şimdi gülüzün yaprağı böyle sararıp kurumuş. Bunun sebebi toprakta kalsiyum eksikliği. Bu şimdi buradan keseceğiz. Kalsiyum eksikliği. Evet arkadaşlar. Şimdi gülüzün yaprağı böyle sararıp kurumuş. Bunun sebebi topraktaki kalsiyum eksikliği ve pH eksikliği. Bunu buradan böyle kesiyoruz. Burada da var bir tane. Onu da aldık. Şurada da var. Şöyle. Şimdi bunun dibine bir yemek kaşığı. Şöyle toprağı biraz eşeleyelim. Toprak bak nemli. Bir kaşık toz kireç. Bunu senede bir sefer veya iki sefer yapmamız kafidir. Tamam, bu yeter buna. Tamam.
Güneş geçti. Bu ot bu ne duruyor? Ot değil mi?
Ahududu onlar. Bak ahududu.
Bu ahududu değil ya.
Ahududu. Ondan burada da var. Buraya da getirebilirsin.
Kaç bakayım.
Getir onu. Yeter yeter. Çok doldurmana gerek yok.
Dur hayatım ya. Şöyle bir. Neden konuşun toprağın.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Bu da ahududumuz. Burası bayağı bir çoğalıyor. Bakın yavruları da çıktı maşallah maşallah.
Allah. İnşallah.
Biraz da şeyden ısırgan otu gübreden dökelim üzerine. O şuna gübre dökülmedi. Şunun köküne de amdesi döküver. Şunun köküne doğru.
Bak şurada.
Evet öyle dök, oradan geçer zaten.
Dur.
Yağmur yağdığı için şimdi biraz toprak kurudu.
Evet, bahçe bakımı. Rüzgar da var görüyorsunuz. İnşallah yağmur gelmez. Şu toprak birazcık kurur ya.
Dur.
Bura biraz kurudu da. Güneş gelince ama yavaş. Ellerine sağlık. Evet. Bayağı bir topladım. Bunları reçel yapacağım. Bunlar da akşama ya da yarına bir daha bunlar kızarır, toplarım artık. Tamam yeter o kadar. Çok doldurma.
Tamam.
Çok doldurmayalım. Yeter, sonra şey olur. Zarar olmasın. Fazlası zarar büyük. Birer kaşık. Birazcık sararmış.